10 yaşında bir engelli çocuğum olduğundan dolayı çocuğum da okumayı istiyor. Kendi de hevesten istiyor. Götürüp getirmekte sıkıntılarımız var. Her gün de gidiyoruz. Üçüncü senemiz oldu. Güre sürekli gidip geldiğimizden dolayı mecburuz. Çocuğum da okumak istediği için elimden geleni yapmak zorundayım. 1 kilometreden fazladır. Aşağı yukarı 1 kilometreden fazladır ama eksik değildir. Yani biz belediyelerimizden, biz bu fen işlerinden, muhtarımızdan onaylandı. Hatta süreçlerinde ben kaymakamlıklara dilekçelerimi vermiştim. Bunlar gerektiğince her sefer geldiği kadar, inan ki yani o geldikleri kadar, baktıkları kadar oranı yaktığı mazotla 10 kilometre yol yapılırdı. Çocuğumuza herhangi bir servis istiyoruz. Artı bir tekerlekli sandalyesi olsa çocuğumuz daha iyi olur. Sürekli devletimizden de milletimizden de razı olsun. Yardımlarını bekliyoruz. Allah rızası için çünkü. Çocuklarımızdan ilgileniyoruz. Onların bizim bir geleceğimiz varsa da herhangi bir ihtiyaçlarımız da çocuğumun engelli maaşıyla geçiniyoruz. Artı başka da bir iş yapmak zorunda değilim. Çünkü çocuğum diyor ki çocuklarım da okula gitmek istiyor sürekli. Berha diyor doktor olmayı istiyorum veyahut da diğerleri de diyor ben polis olmak istiyorum.
Geliyorum, gelim herkes diyor sen nasıl bu çocuk sırtlıyor getirirsin. Mecbur olmasa yol yapmıyorlar. Devlet geldi şey yaptı, öyle yarım bıraktı. Mecbur getireceğim okula. Getirdiğim zaman da zor oluyor. Eşim de oradan inekleri bırakır, geliyor sırtlıyor eve götürüyor. Öyle de olmuyor abi. Devlet bize yardım çok, ben çok istiyorum. Çocuğum durumu çok kötü. Ben istiyorum ki bir araba versin, çocuğum okusun, bir öğretmen olsun, bir mesleğin sahibi olursun.
Adı. Adı. Adı.
Şahin. Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Polis. Aklıma.